Sakine Ese. Eskikızılcakese Köyü Çamaşırlar Mahallesi'ndenim. Ben Çamaşlı Hasbi'nin kızıyım. Anamın adı Hava. Babam çiftçilik yapardı. Çiftçiydi babam, tarla çalışıyordu. Ben Eselerdenim. Esu Mehmet'in geliniyim. Kaynatam Hasan. Bir tarafımız Galyanı. Bir tarafımız Hozan. Bir tarafım Çamaşlılar.
Yunus'la yani şeker gibi
elli altı senelik gelinim bu kapıda. Elimin kınasıyla girdim, başımın kefeniyle çıkmak istiyorum. Çelimden çocuğumdan memnunum oldum. Dört tane, iki kız iki oğlan. Hepsinden de Allah razı olsun. Hepsi de bakıyor. Gelinlerim de bakıyor, çocuklarım da bakıyor, hepsi de bakıyor. Damatlarım, kızlarım, hepsi bakıyorlar bana.
Biz on bir kardeşiz. Üç karıdan on bir kardeşiz biz. Allah razı olsun kardeşlerimden de. Kayın karılarımdan da Allah razı olsun. Kayınlarımdan. Hepsinden memnunum. Hiç daha bir defa demediler ki ölünün körü ince. Sen de bu işi nasıl yapıyorsun, nasıl ediyorsun? Hiçbirisi demedi bana. Allah hepsinden de razı olsun. Hiçbiriyle bu zamana kadar küs durmadım. Yedi yaşımda başladım yemek yapmaya. Ben yedi yaşımda anasız kaldım. Yedi yaşımda anamın halam vardı. Halam kan aldı bu alnından. Kan bir tencere geldi anamın kanı. Bir tencere. Anam baş ağrısından yirmi dört saatte o kanla gitti. Şaziye'nin sırtından ağrı anamı gördüm. Yıkanı kana. Daha göremedim. Ne bir resmi var, ne bir şeysi var hiç. Öyle eliyle ayağıyla öyle kayboldu gitti. Yaşlılık iyi bir şey değil. Şimdi yirmi yaşımda olsam bu evin mevkisini hepsini veririm. yirmi yaşıma ineceğimi bilsem. Şu kayadan yedi yük odun getirirdik. Avgayanın tepesinde beş altı yük hem ederdik hem getirirdik. Şu karşı dağdan derdim bir yük odun getirttireceklerine bağ. Kayadan beş yük getirtsinler. Bu çelden bir yük getirtmesinler dedim. Oradan getirmek zor geliyordu. Gençlik vardı ama getiriyorduk. Getiriyorduk. Büyüklerimiz vardı. Büyüklerimiz yakıyordu. O zaman da sopa yoğdu, kuzine yoğdu. Şimdi fındık odunları bile hep dağlarda taşlarda kalıyor. Ben on bir seneden beri habire kütmeyle geziyorum. Benim belimde sekiz tane bel fıtığı var. Dizlerime vurdu. Dizlerimden bel fıtığı beni gezdirmiyor. kırk altı gün Samsun'da hastanede yattım. Alamadılar. Bel kılçıklarının arasına girmiş. Alsalar ameliyat ettiler. Felce yol açıyor dediler. Yatakta kalırsın. Felç olursun dediler. Ben de o zaman da yatakta kaldım. Kim bakacak oğlum? Bakarlar. Ama hastadan bıkılıyor. Ben elli sene büyük baktım. elli sene. Dedemi baktım. Kara kız iyicemi baktım. Hiç evlenmedi. Zekiye teyzem vardı, anamın hemşiresi. Ona baktım. elli sene ona baktım. Hiç yüksünmedim bunları. Kimisinin altını da bezledim. Altın bezini de aldım. Büyüklerime baktım. Benim çeliğim çocuğum da inşallah bağ bakarlar zannediyorum. Ne bileyim benim evlatlarım da onların üçte biri kadar bağ baksa cennetlikler. Cennetlikler oğlum. Ben beş altı seneden beri bu evde sade bu evin içinde geziyorum. Dışarı çıkamıyorum. Şimdi gönlüm kalbim istiyor ki gideyim de havlilerde bir çevrük pancar dik, kıvırcık dikeyim. Yahut da becene dikeyim. Gönlüm öyle istiyor, öyle atıyor. Ama gideyim geri gelemiyorum. Geri gelemiyorum daha. Üzülüyorum. Aa, o camın önünde akşama kadar camın önünde bekliyorum. Buna diyorum ki oğlum yeter artık.
Yeter, e, yine ben dayandım, daha gezemiyorum, yapamıyorum. Bu işte dışarılardan pancar buldu pancar, şalgam buldu şalgam. Getir orada ottuğum yerde küçük tüpte, büyük tüpe yetişemiyorum. Küçük piknik tüpünde orada olduğum yerde bir kap yemek. Yapabilirsem yapayım, yapamazsam gelinci bu yapayım. Çayımı getiriyor önüme. Yatağımı seriyor. Yorganımı sabahla kaldırıyor. Çayımı oraya masanın başına gelemediğin ta sopanın yanına akşamla sopanın yanına çayı masayı sürüklüyor. Benim için zor. Bu yapıyor şimdi işte. Artık bundan sonra bilmiyorum nasıl yapacağını, nasıl edeceğini. Bakabilecek mi, bakamayacak mı? Huzur evine mi verecek? Ben büyüklerimle çok haşır naşır oldum oğlum. Büyüklerimle çok kaldım. Hale de gücüm yetse, hale de büyük, büyüklerim olsa büyüklerime bakarım. Onlar kaybolduktan sonra ben sanki meydanda kalmışım gibi oldum. Hiç kimsem yokmuş gibi oldum. Onları yol ettikten sonra.
Ordu, Ünye, Eskikızılcakese köyünde ikametgahtayız. Eseoğullarından ben Cavatoğlu Ramazan Ese. yetmiş altı yaşında olan annemle birlikte yaşamaktayım. Köyümüzün en yaşlı insanlarından annem kaldı şu anda köyümüzde ikametgah olarak. Kendim emekli bir insanım. Özel sektörden emekliyim. Şu anda köyde yaşamaktayım. Annem de babamın, rahmetli babamın emekli maaşını almakta. Genelde fındık arazisiyle ilgilenmekteyiz. Ağırlıklı olarak fındık işiyle, o tür işlerle ilgilenmekteyiz. Yani eskiden mısır vardı, yeşil alanlarımız oluyordu ama şu anda mısır pek ekilmiyor. Fazla bir rekabet görmüyor yani. Ufak şeylerde bahçemiz bulunmakta. Orada sebzemizi yetiştirmekteyiz.
Annem çok büyüklerin kahrını çekmiş. Biz de onların yanında yetiştik. Babamın dedesinin yanında yetiştim ben. yirmi yaşına kadar. Askere gidip geldikten sonra dışarıya gittim. Mesela dedem de yaşlıydı. O da bayağı bir rahatsızdı. On, şimdi o ondan görerek, o şehitliği görerek biz bu yaşlara geldik. Ben kendim elli beş yaşındayım. Biz, annem büyüklerine baktı. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsunlar. Bana çok bakıyorlar oğlum. Bu aha beş sene oldu babası öleli. Beş seneden beri benim yanımda. Çeliği çocuğu İstanbul'da büyüttü, yürüttü, okuttu. Hepsini iş sahibi yaptı. Orada evimiz de var İstanbul'da. Oğlum çeliğin çocuğun yanına git diyorum ben buna. Ben diyorum kendi imkanlarımla biraz daha sürünürüm diyorum. Gidersem seni de götüreceğim diye. Gitsem orada duruyorum. Ama duramam, sıkılırım. Bu tarlaya gitse öyle acaba nereden çıkacak? Acaba nereden gelecek? Öyle şimdi hep kalbimi, gönlümü, kafamı hep buna verdim. Bu eve gelecek deyin öyle bakıyorum. Bir yudum susuyorum, bir yudum su içmiyorum. Bir yemek alıp da buradan yemeği zaten götüremiyorum. Ha bunun üstüne koyuyorum. Ne götürsem kahvaltılı mahvaltılı. Bunun üstüne emme borlara dökülüyor. Emme saçılıyor. Şunlardan öteberi götürsem çorba yapacağım deyin. Kütmenin üstünden kayıyor, dökülüyor. Akşamdan eve geliyor. Ana buraya ne oldu oğlum? Bilmiyor musun sen ne olduğunu diyor. Eline bir süpürge alıyor, bir kürek alıyor, süpürüyor. Allah razı olsun. Sen de bunu niye döktün, sen de bunu niye yaptın demiyor.
otuz beş sene İstanbul'da yaşadım. on yedi sene tekstil hayatım oldu. Geri kalanını da on üç on dört sene avize sektöründe, cam sektöründe çalıştım. Şu anda da biraderim de aynı şirkette devam ediyor. Ben emekli olunca geldim. Şehir hayatında işe başladığın zaman akşam saatini bekleyeceksin. Yağmur yağmış, sel olmuş, rüzgar olmuş. Öyle bir imkanın yok yani. Ama köyde istediğin zaman bahçenin işini gör, gel. Kimse, kimse sana bir şey demez. Patron benim. Ben mesela saat dokuz, dokuz buçuk gibi bahçeye indim. Mesela iki üç dedim mi gelirim eve. Yani kimse sana nereye gidiyorsun, nereden geliyorsun diye bir şey sormaz. Yağmur yağdı, otur evinde çayını demle iç. Rahat rahat. Çık balkonunda çevreni seyret. Köyümüzün eksiği olan sadece su sıkıntımız var. Sadece bir su sıkıntımız var. Yolumuz var. Ekmekçimiz gelir. Kapılara kadar gezer dolaşır.
Sebzecimiz geliyor, patatesçimiz geliyor.
Meyvacımız, sebzecimiz, her şeyimiz gelir. Sadece bir su sıkıntımız kaldı. Şikayetimiz sadece hurdacılar. Köyümüze gelen hurdacılar mesela hırsızlık yapıyorlar. Bahçelerdeki yol kenarlarında olan hurdaları insanlardan habersiz toplayıp götürüyorlar. Şikayetimiz bu var köyde. Köyümüzün aşağı yukarı en eski hanelerindeniz. Yani yıllardır ikametgahımız burasıdır. Yani bu gördüğünüz, çekim yaptığınız ev yüz senelik bir ev. Tarihi bir ev yani. Bu tür evleri köyümüzde en fazla dört beş tane kaldı. Yani fazla bir şey kalmadı. Yani gerisi hep beton bina.
Torunlar çok tatlı oğlum. Torunum olarak on bir tane. sekiz tane <laughs> bak sekiz taneymiş torundan torun. Ama çok tatlılar. Aha şu kadar boyları var.
Frine gibi dolaşıyorlar ev. Onlar işte bu da gösteriyor. Sanki bir yenilikleşiyorum oğlum. Sanki uçacakmışım gibi olayım. Torunlardan torunları göreyim ki. Daha tatlılar. Birisi İstanbul'da. Kızım birisi Samsun'da. Birisi Geneli köyünde. İstanbul'da da. Köyü Geneli köyü. Şimdi köyde. İki kız iki erkek. Her gün telefon ederler bana. Her gün. Hepsi de kızlar olsun, oğlanlar olsun her gün. Aa, küçük oğlan deminleri telefon etti. Ana ne yapıyorsun? Dedim şeyci geleceğimiş. Kameracı geleceğimiş dedim. Hozan'dan dedim. Onu bekliyorum dedim. Evet. İzleyenlere, tanıyanlara hepsine selam. Hozan'da beni tanımayan yoktur. Herkes beni tanır. Uçtaklı mahallesinde herkes beni tanır oğlum. Tanıyanlar, izleyenler, diyenler ana, bu Sakine diyenler hepsine selam. Gönlümce gönderiyorum.
Genel olarak sülaleden gelen bir rahatsızlık var.
Kaynatam da aynı hastalıktan gitti. E, kardeşi de kırk yaşında aynı hastalıktan gitti. O da aynı hastalık. Kanser söylemediler. Kanser değil dediler. Bilmiyorum işte neden olduğunu. Bir anda bir senede gitti. Hiç yatağa yatmadı. Yatakta kalmadı. Bir hafta Samsun'da yattı. Benden su istedi. Çağlan suyundan bana su getirdi. Su götürdüm. Suyu da içeri almadılar. Ölüsünü aldım geldim. İnşaat ustası. Ta çocukluktan on beş yaşında başladı inşaat ustalığına. Yüz tane evi vardır. Esin Cevat derler. Babasının ismini söylemezler. Hasan'ın oğlu demezler.
Eson Cevat diye. Herkes Eson Cevat diye tanır.
Onu kaynatam babasına bıraktı.
Evlatlık vermiş.
Kaynat.
Dedesinin hiç erkek çocuğu olmadığı için, bir tane erkek oğlu olduğu için, erkek oğlundan olan ilk erkek oğlunu yanına alıyor dedesi.
Benim de dedem, onun da dedesi. Ben kızdan dedem, o da oğlandan dedesi. Dokuz tane kızı vardı dedemin. Dedem de bana çok baktı. Hiç gelin gözüyle görmedi beni. Evlat gözüyle gördü. Torunuydum. Kızdan torunuydum. Oğlandan torununu aldı beni. Dayımın oğluna geldim ben. Ben aşağı yukarı iki üç aydan beri bu üst kata çıka, çıkmadım, çıkamıyorum. İskeleden yukarı ayağımı alıp çıkamıyorum. O kadar özlüyorum ki abi o kalları. O kadar özlemim geliyor. Özlüyorum ama çıkamıyorum. Çıkarsam da düşerim iskeleden aşağıda. Oğlan gelip de beni buluncaya kadar çıksam düşerim diye korkuyorum. Değneklerle kendimi dengeleyemiyorum. Kafamı bir tarafa doğru götürüyor beni değneklerle daha gezemiyorum işte. Avı kütmeklerle geziyorum. İyi günlerimiz de oldu, kötü günlerimiz de olmuştur ama iyi günlerimiz daha çok oldu. Bu on beş yaşındaydı, ben yirmi yaşındaydım bu kapıya geldiğimde. Dedem işte Kızdan torununu, oğlandan torununu aldı. Tarlaya giderdik beraber, hiç ben almamış gitmezdi. Oduna giderdik beraber. Bir pazara götürmezdi beni. Pazara de işim olursa giderdim, işim olmasa gitmezdim. Ama öğlen namazına, ezenle eve gelirdi. Hiç akşamı beklemezdi. Çarşıya giderdi, dört beş defa telefon ederdi. Eve ne lazım, neredesin? Yine havluları aşağı mı indin? Hani yine böyleydim ya. Yine havluları aşağı mı indim? Ben sana inme demedim mi? Üç dört sefer telefon ederdi bana. Günlerimiz böyle geldi geçti. Aha geldik, aha gidiyor, kocadık. Bir an önce çelime çocuğuma yük olmadan adamın yanına gitmesini istiyor. Bir an adamın yanına gitmesini istiyor. Ne ayak bağı olayım diyeyim, gideyim babanın yanına diyeyim. Hacca gideli on bir sene oldu. Ta hacca gittiğimde yine böyle kütmeyle geziyordum. O zaman da değneğiyle gezebiliyordum. Şimdi değneğiyle gezemiyorum. Değneğiyle daha şeyde kendimi dengeleyemiyorum. Hacca gittik. Adama dedim ki sen görevini yapamazsın. Beni götürme dedim. Benim nüfus kağıdımı çaldı. Ben sırtımda taşıyacağım dedi. Yine götüreceğim. Bu emekleri dedi, bu yerleri ben senden beraber aldım dedi. Senin hakkın bu gitmek dedi. Beni götürdü işte. Orada tekerlekli sandalyede beni gezdirdi. Allah nur gölünde yatırsın. Allah razı olsun. Allah yerini mekanını cennet etsin. Adamdan da Allah razı olsun. Daha hacca götürdü. Elimden tuttu gezdirdi. Değnekle de gezdim. Ardında bana el arabası aldı. El arabasıyla tuhafımı yaptı. El arabasıyla döndürdü beni Kabe'ye yedi sefer. Her gün yedi sefer Kabe'yi dolaştırdı bana el arabasıyla. Tekerlekli arabayla. Oradan satın aldı. Birbirimizin yine elinden tutar gezerdik. Öyle biraz kızların yanına giderdik, kalırdık. Evimizde kalırdık. Devamlı atışımı yakardı. Beni dedi, bu atışın sebebini ararsın beni dedi. Atışı her zaman o yakar. Aa, buradan giderken, şuraya yukarı giderken geri baktım. Cevat sen bir şey unuttun evde dedim. Niye dedim geri bakıyorsun dedim. Hey dedi, seni peşim sıra geliyor sandım dedi. Arabaya gidiyordu. Çok sözü dinlenen, lafı dinlenen bir adamdı. Allah razı olsun. Allah sağ taraftan açsın kapılarını. Eve gelmedim ki. Bir sefer gittim zaten yanına. Cevat geleyim mi dedim. Uşaklar yanağın geliyormuş dedim. Gel dedi böyle yavan yine. Cevat çok mu hastasın sen dedim. Niye öyle konuşuyorsun dedim. Ev dedi kime bırakacağım dedi. Daha ev dedim kime bırakacağım dedim. Ev duru yerinde. Akşama geri gelirim ben uşaklarla dedi. Anam baktım çok hasta. Uşaklara dedim ki siz dedim gidin. Ben dedim gitmeyeyim bu akşam. Kızda kalayım dedim.
Eve geldim kızlara, kızın yanına geldik kızıyla beraber. Tekrar geri telefon ettim. Konuştuk. İyiyim şimdi. Sonraki gün kızın da düğün işi vardı, oğluna verecekti. Kalktık gittik. Başında otururken ana bu kolundaki cihaz çığırmaya başladı. Hemşeriler dedi ki sizin vaktiniz doldu dedi. Hadi gidin dedi. Ben şeydeydim zaten, tekerlekli sandalyedeydim. Torunum vardı yanımda. Haydi dedi annenle dedi. Biz dışarı çıkalım dedi. Ben kız dışarı çıkarttı, sandalyedeyim yine tekerlekli sandalyede. Kız geri döndü. Geri döndü, dede diyeyim bir bağırdı. Torun, kızdan torun. Kızım ne oldu dedim. Dedemi de aşağı indirdiler dedi. Şimdi geldik yanından. Bizim peşimizden hemen vefat etmiş. Ne ağzını eğdi, ne gözünü çıkardı, ne bir şey dedi. Baş şu kadar yedi. Oradan yanından ayrılırken hem akıllı ol dedi bana. Bir tek lafı o. Akıllı ol, aklın baştan topla, akıllı ol dedi. Benim peşimden teslim olmuş. Biz oradan çıkıncaya kadar. Ayağını tuttum, ayağa baktım buz gibi. Acı aynı bugünkü gibi, sanki bugünkü gibi aynı acı. İşte eşim. Gelmeyle dondurucu tabuda koydular. Hiç bana göstermeden, hiç kimse demedi ki tabutun ağzını açalım da bir sefer bak Sakine demediler. Ben de milletten utandım, açamadım.
Kurban olayım kurban, seni bana verene bakar bakar ağlarım. Kimsesiz pencerene, kimsesiz pencerene. Oh. Bu ayrılık sevdim, bükeyimi belini, yıllardır saklayırım saçlarının telini. Oh. Bir sen bulamadım, sen açtın yaranı. Hatırlar mısın gülüm ilk sevdani sevdani? Oh. Mutlu beraberliğe Birlikte varamadık, çok sevdalıklar ettik. Sonunda alamadık, sonunda alamadık. Oh. Bu ayrılık sevdim, bükeyimi belini, yıllardır saklayırım saçlarını telini. Oh. Bir saran bulamadım, sen açtığın yaranı. Hatırlar mısın gülüm ilk sevdani, sevdani? Oh.